Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti haftalar sonra ortaya çıktı. Dün öğle saatlerinde bebek trafiğinde seyir halinde görüntülenen ünlü çiftin bir hayli keyifli olduğu gözlendi. Özçivit pandemi dönemi çalışarak geçiyor dedi. Evcen muhabirlerin ekrana dönecek misiniz sorusuna görüştüğüm projeler var. Netleşince haberiniz olacak yanıtını verip sevenlerini heyecanlandırdı. Benden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.